Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Sizler için bugün çok güzel bir video ile geldim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Alişan ve Buse Varol'un bu aralar birkaç gün bundan önce kızları Eliz dünyaya gözlerini açmış oldu ve büyük mutluluk dolu anılarını bizlerle paylaşmış oldular. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ünlü şarkıcı Alişan ve onun eşi olan Buse Varol'un mini minnoş bir bebekleri dünyaya gelmiş oldu. Bunu da söyleyelim ki Alişan ve Buse Varol Eliz kızından önce Burak adlı bir oğlu da vardı. Küçük bir oğlu vardı ve birkaç gün bundan önce ise kızları Eliz dünyaya gözlerini açmış oldu. Evet arkadaşlar, çok şirin, çok minnoş bir kız ve bununla böyle Alişan ve eşi Buse Varol yeniden anne baba olma şansını elde etmiş oldular ve mutluluk dolu doğum yaparken doğum görüntülerini de paylaşmış oldular ve çok şirin, rengarenk görüntülerle Eliz kız dünyaya geldi ve mutlu görüntüleri herkesi hayran bıraktı. Ve ben de sizler için Alişan ve ailesinden gelen en mutlu günlerinin görüntülerini sizler için paylaşmaktayım. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz ve böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.